Düzce'de hava kirliliği her gün ölçülüyor. Açık ölçüm cihazlarımız var, ölçülüyor. Şimdi bir yıl üç yüz altmış beş günse bunun birkaç günü kirli. Yani beş gün, altı gün, üç gün evet kirli. Ama üç yüz altmış beş günün tamamı Düzce'nin havası kirli değil. Söylemek istediğim şey bu topyekün bir mücadele gerektirdiğidir. Bu topyekün mücadeleyi hep beraber yapalım. Burada sizlerden, basınımızdan destek istiyoruz. Arkadaşlar, bir otomobil lastiğinin, bir kamyon lastiğinin verdiği zarar bir fabrikadan daha fazla. Sanayi çarşımız var. E, sobasında yağ yakıyor, yanık yağ yakıyor. Çok büyük zarar. Yani hava kirliliğiyle mücadele konusunda hepimize, bize destek olun. Çevre Bakanlığı'na destek olun, belediye destek olun. Yani Düzce'de bir farkındalık oluşması lazım. Bunu hep beraber yapabiliriz. Bu tek bir kurumun, tek bir birimin tek başına üstesinden gelebileceği bir konu değil. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi Emrah Bey bir sunum yapacak. Ben de arasında girdilerde bulunacağım. Bütün araç sahiplerine duyurmamız gerekiyor ki arkadaşlar egzoz emisyon kontrollerini yaptırın ve aracınızı muayene ettirin, iyileştirin. Çünkü değerli arkadaşlar, yani sadece kendisi için değil, bütün topluma e, zarar veren, insanların zehir solumasına sebebiyet veren e, bir şey var, tarafı var bu işin. Dolayısıyla bu e, konuda duyarlı olacağız. E, Düzcelilerin araçlarına bakım yaptırmalarını sağlayacağız.